Olay Gaziantep'in Nizip ilçesi Mevlana Mahallesi'nde dün akşam saatlerinde meydana geldi. İddiaya göre akşam saatlerinde arkadaşlarıyla buluşan Mehmet K. bilinmeyen bir nedenle bir arkadaşıyla tartışmaya başladı. Kısa sürede büyüyen tartışma sonucu arkadaşı belinden çıkardığı tabancayla Mehmet K'ya iki el ateş etti. Beline ve bacağına isabet eden kurşunlarla ağır yaralanan talihsiz adam olay yerine gelen sağlık ekipleri tarafından yapılan ilk müdahalenin ardından Nizip Devlet Hastanesi'ne kaldırıldı. Mehmet K. hastanede yapılan tüm müdahalelere rağmen kurtarılamayarak gece saatlerinde hayatını kaybetti. Hayatını kaybeden talihsiz adamın cansız bedeni gece saatlerinde Gaziantep Adli Tıp Kurumu'na getirildi. Cenaze adli tıpta yapılan otopsi işlemlerinin ardından Nizip ilçesinde defnedilmek üzere yakınlarına teslim edildi. Arkadaşının ölümüne neden olduktan sonra olay yerinden kaçtığı iddia edilen katil zanlısını yakalama çalışmalarının ise sürdüğü belirtildi. Olayla ilgili geniş çaplı inceleme başlatıldı.